Kuş öttü benim başıma bu gelecek. Yok kedi çıktı, siyah kedi çıktı. <laughs> Kedinin ne suçu var? Allah onu siyah yaratmış. Yok uğursuzluk getirdi. Yok biri bana büyü yaptı. Yok benim yıldızım düşük. Bazen de öyle soruyorlar. Hele bana bir bakın diyor, benim yıldızım düşük mü, yüksek mi? Ne yıldızı ne düşüğü ne şeyi. Öyle bir şey yok. Yıldız gök. Diyor Kur'an-ı Kerim'de burç, bur, şey, burçlar hakkında ne düşünüyorsunuz diyorlar. Burçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Dedim burçlar diye bir şey yok. Ama diyor Kur'an-ı Kerim'de burçlar geçmiyor mu? Geçiyor. Estağfirullah ve semâi zâtil buruç. Kur'an'da nasıl geçiyor? Gökyüzüne ve gökyüzündeki yıldızlara yemin olsun. Yani yıldızlar ya bak düşün tefekkür et diye geçiyor. Yoksa o yıldız sana tesir edecek. Senin aşkın bitecek. Evliliğin bitecek. E, hayatın bitecek. Nasıl bitti? O yıldız ilah mı? Sen hiç mi Kur'an'da okumadın? Ayat secde etmeyin, yıldıza secde etmeyin, güneşe secde etmeyin. Onları yaratan Allah'a secde edin. Güneş de Allah'ın bir mahlukatı. Ay da Allah'ın bir mahlukatı. Yıldız da Allah'ın bir mahlukatı. E mahlukat, mahlukata nasıl bir şey verebilir? Nasıl bir şey alabilir? Ya? Yıldız tes, o şu ayda doğmuş, şu burçtan olmuş. Sonra ne olmuş? O bitti. O yine o aslan burcu olmuş, o kova burcu olmuş, o bilmem ikizler burcu olmuş. Sonra ne olmuş? Sonra geliyor uzman. Çıkıyor televizyonlara, uzman gazete köşelerinde. Şu tarih, şu tarih, şu burç. Bakıyor. Allah kitap vermiş, okumuyor. Peygamber sünnet göndermiş, okumuyor. O burçları okuyor. Ona göre ayarlıyor kendini. Bundan da ahmak bir adam olabilir mi? Allah'ın gönderdiği kitaba bak, bazen böyle fal bakıyorlar. Tamam şöyle oldu. Aha diyor bak bu, burada böyle gösteriyor. Allah da buyuruyor ki sihirbazlar asla felah bulamazlar.